Yüz binlerce insanın yıllardır beklediği o video sonunda geliyor. Sonunda Ben Fatih bulabildik. Sonunda hardcore modu çekiyoruz doors. Ve karşınızda ben Fatih. Hardcore Doors çıkalı 32 yıl oldu.
Doors dediniz. Hemen
Neredesin be adam, neredesin? Neredesin herif?
geldim geldim.
Neredesin?
Ben Fatik, geç geliyorum biraz.
<laughs> Yoldaki insanlar çevirip beni diyor ki abi diyor ben Fatih'le diyor hardcore mod çekecektiniz.
Öyle geldim ama.
Nerede diyor. Diyemiyorum ki.
İşte burada.
Diyemiyorum ki. Gelecek yakında.
İşte o yakın yakın geldi.
Sonunda.
Sonunda buradayım. Doors dediniz hemen.
Ah.
Eren Doors dedi, çağırdı.
Hoş geldik kardeşim.
Geldim bağıra çağıra. Hoş bulduk, hoş bulduk millet.
Klasik girişimizi yapalım. Ve karşınızda Türkiye Doors distribütörü yaşlandı artık. Ben Fatih.
Şak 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 şak. İşte bu. İşte bu.
Bayağıdır oynamıyorum ben, bakalım nasıl olacak. Bitirecek miyiz kanks?
Ben de unuttum bu arada. Ben onu bitireceğiz zaten, bitireceğiz de girmeyeli çok oldu.
Bitireceğiz. Tamam. Ben de 4 saat oyun başındayız. Bakalım neler bekliyor bizi. Bayağı garip bir video olabilir.
<laughs>
Ben de uzun zamandır oynamıyorum. Teşekkürler Özgür. Chat'te Özgür iyi şanslar diyor. Şey diyormuşum değil mi kanka? Ne yapıyorduk biz? <laughs> Eşek Özgür. <laughs> Aa benim para varmış. Burada bir sürü şey alalım değil mi? Bitirmeye oynuyoruz.
Kaç knopsum var?
977. Para bol.
Oo, Allah'ın Allah'ın al, harca paralarını.
Alıyorum. El feneri, vitamin, maymuncuk.
Bende 300 var. Hiçbir şey almadım.
Her şeyi aldım kardeşim. Kanka şimdi buraya mı basıyorduk?
Evet, hazır mısın?
Ne yapıyorduk? <laughs> Hazırım.
Eyvah.
Şaka şaka şaka. En son hatırlarsanız
Şuradan anahtarı al hemen şuradan bir.
promoda gelmiştim. Aynen aynen. O kadar da değil kardeşim.
<laughs>
Nerede benim anahtarım? Aldığım ilk kapıdan başlıyoruz. Haydi bismillah.
Kapıyı aç. Çalış. Aç kapımı.
Night Vision'lar falan filan gelecek değil mi şimdi?
<chuckles> Aa bak bak bak, bu tabloya bak. Bu tabloyu biliyor musun?
Bir şey vardır değil mi şimdi? Ne var? Ne bilmiyorum.
Yok ya, bir şey yok, bir şey yok. Bu çok ünlü bir tablo.
Ne tablosu?
Bilenler yoruma yazdı, alfa tablosu.
Ben bilmiyorum.
Bu arada eyvah.
İyi izleyin. Ses gelince gireceğim. Tam şu an! Ve önümden geçiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu geçen adı neydi kanks? Aha düştü.
Allah.
<laughs> Neredesin?
Tıs. Ice var, ice var, dikkat et.
O kanka Milopya'dayız.
Ya ben bu hardcore modu unuttum ya resmen.
La beni bekle. Ben de bayağıdır oynamıyorum.
Oğlum sen neredesin?
Nasıl olacak acaba? Arkandayım. Tamam. Hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. İki tane pro var karşınızda.
Tabii ki de.
Rahat olun. Distribütör ve kalfa.
Hop.
Hap var elimde, hap. 6.
Ben sürekli Eren challenge'lar yaptığım için bu süper hardcore cart curt modu unuttum ya resmen.
odadayız. <laughs> Adam o kadar oynamış ki ismi bile unutmuşum. <laughs>
Vallahi süper hard cart curt. Ama neyse, eğleneceğiz.
Süper hard gerçek mod.
Güzel, açtım ben kapıyı.
Halledeceğiz halledeceğiz. Oha bal.
Gel gel. Gel açtım.
Nice. Peki kanka ilk denememizde bu arada arkadaşlar video başlar başlamaz ilk oynadık.
Hı.
Sence kaçı kadar ilerleyebileceğiz?
Şu an mı?
Aynen.
Bitti ya. Bitti.
Oo direkt diyorsun ha.
Ben sana öyle söyleyeyim. Tabii ki de.
Nice.
Alışma süreci vardı işte. Atlattık şimdi onu ilk 9-10 odada.
Ya benim tek hoşuma gitmeyen Steve the Killer. Neydi? Jeff the Killer.
Jeff de Steve kim?
<laughs>
Steve diyor ki ben ne alaka?
Görüşmeyeli adını bile unutmuşum be, emektar katil. Oo kardeşim gel gel, fener var gel.
Oo zengin.
Kaçıncı odayız? 11. İyi geldik ha. Allah pıst var. Tamam. 12'deyiz kanks.
Ya rahat ol, rahat ol.
Oynuyoruz.
Halledeceğiz.
Bir şey diyeceğim.
En önemli şey burada el feneriydi zaten. O da sende var.
Bence bir anda Steve Dickler gelecek, diyecek ki selamünaleyküm, mekan benim.
Gelsin. Şuraya bir bakalım. Maymuncuk vardır sende.
Var var. Ay!
Allah.
<laughs> Önümde Lubabs diye düştü.
Ya tuzak, resmen tuzak kurmuş ama buraya.
Var mı bir şey içinde?
Allah, Ice da var. Oğlum benim canım iyice azaldı ya. <laughs>
Aga Allah. Ha bu düz kapı değil mi? Düz oda, tamam. Nice. Biz senin canlı yayında 99'da mı ölmüştüm ben bir ara?
Gel hadi şu Ice'ı aç.
Super Hardcore mod muydu o?
<laughs> Ney moddu?
99'da mı ne ölmüş? Super Hardcore mod.
<laughs> Süper Hardcore dot.
<laughs> Ve ben de karıştım. At got got <laughs> Hidra.
<laughs> Evet 90 küsürlerde bir yerlerde ölmüşüm.
Nerede la, kapı yok. Oha yeni güncelleme gelmiş, kapı yok.
Burada burada.
Nerede la?
<laughs> Saçmalama lan.
Vallahi göremedim.
<laughs> Canavar geliyor.
Kapıyı görmüyorum. Aa.
Ya bir tane bir yer bul. Bulursun.
Tamam. Zıbam. Ya tam kapının önüne muz koymuşlar. Aha ölmedim ölmedim.
Öldün mü? Ha iyi.
Geliyorum da odayı bulamadım.
Nasıl bulamadın odayı?
La kapı yok. <laughs> Kapı nerede?
Gel alıyorum ben seni şu.
Ha şu mu? Yok. Ha tamam geliyorum.
Gel.
Ha geldim, okey. Muz var mı hocam yerler? Dikkat.
Ice var, dikkat et. Muz da var.
Okey. Pıst var, pıst var. Ice'ın orada pıst çok tehlikeli ya.
Evet, ikisi combo oluyor.
Combo yapıyorlar.
Ben açıyorum şimdi kapıyı Ice'a.
Vallahi.
Gidecek.
Geliyorum. Tam arkandayım hocam. Oha iyi geldik ha ilk denemeye göre. E kanks görüşmeyeli.
Oo sen iyice şey yapmışsın ha. Oğlum daha 18'e geldik, 19'a iyi geldik falan diyorsun.
Oğlum hardcore'a göre iyi değil mi?
Lan değil değil. Dur daha hemen hemen hallediyoruz ya şipşak.
Görüşmeli kanka yönetim nasıl?
Rahat ol.
Doors yönetimi. Güncelleme falan var mı?
Doors yönetimde güncelleme yakında.
İçeriden bilgi.
Tabii yakında güncelleme geliyor. Dünyanın en efsane... Şu geçsin.
Ciddi mi? Güncelleme mi geliyor? Gene düştü.
Ya dur, heyecan yaratıyorum ya.
<laughs> Ay.
Ben bu muzlar beni biraz gerdi.
O şey vardı ya, eller Allah, eller her ene eller şakası yapmıştın ya.
Ortam gergin şu an. Allah.
Oğlum o bir tutmuş mime dönmüş, random herkes onu yazıyor videolara.
Hı. <laughs>
Yeni espri açmamız lazım. Muzlar nasıl açabiliriz mesela, hemen espri şöleni.
Tamam açarız. Ya dur hemen öyle espri yap deyince.
Muzlar her ben Fatih'i buzlar.
Bak bu ne biliyor musun şimdi?
Evet.
İngilizce biliyor musun diyor ya annem böyle.
Aynen.
Biliyorum deyince git bakayım konuş şu turistlerle.
<laughs>
Espri yap şimdi. Öyle olmuyor. Bak şimdi bekle.
Sultanahmet'te gidelim.
Doors yönetimiyle ilgili sırları veriyorum sana.
Alalım hocam.
Allah, Ice var. Ya bu oyun hiçbir şey konuşmama izin vermiyor ki, sürekli canavar çıkıyor.
<laughs> Ay.
Ya muza takılıyorum ya canavara takılıyorum.
Ulubatlı Hasan'ım benim ya. Önden gidiyor adam adam. O değil de benim Fener nonoş oldu bu arada. Gene bir tane daha var.
Benim fener çalışıyor.
Evet doğru yöntemleri diyordun kanka en son.
Aha, yeni güncelleme gelecek.
Allah! 27'ye girdik. Arap şey geliyor canavar.
Evet, yeni güncelleme neler olacak Acun Bey?
O kadarını bilmiyorum daha. Onu şey de Splash de bilmiyordur.
<laughs>
Ama gelecek bir ara. Yani sonuçta oyun bu, güncellenecek.
Allah. <laughs> Mantığınıza hayran kaldım Fatih Bey.
Allah benim grid fena benim patlattı şu an.
Ben körüm ha. Ben körüm.
Sen neredesin?
Kanka bilmiyorum. O kadar softbank suratıma yansıyor ki şu an.
Gel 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 gel.
Çekmece açayım geldim.
He, ışık.
Aa!
<laughs> Ha, bomba çıktı.
Bomba!
Çok iyi.
Ve pil, ve pil. Yok pil değil, bomba bulmuşum.
Steve kim ya? Benim de oğlum Steve kim? Jeff.
Steve kim lan? Steve demedim ki.
Ya sen Steve dedin ya.
Hayır pil diyecektim, fik dedim yanlışlıkla. <laughs>
Hayır lan onu değil. Az önce Steve dedin ya Jeff'e. Ben de karıştırıyorum şimdi. Steve diyorum Jeff'e.
Ha doğru.
Allah burası iğrenç bana.
Şey, Steve'e bomba atabiliriz kanka.
Aynen. Gel gel şurayı, sende maymuncuk vardır aç.
<laughs>
Burada hiç karanlıkta şey aramayalım.
Var var. Neredesin ama?
Ice var, ice var, ice var, dikkat et.
Neredesin? Neredesin?
Gel buraya gel. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
İyi gidiyoruz ha. Bismillah, Allahu Ekber.
Gel kapıda burada. Lan rahat ol lan, bitti ya bu.
Allah.
Bitti, 30'a geldik zaten.
Bomba da var. Figürü indirdik mi?
Bitti.
Pist var. Bir dakika, bir dakika.
Ya onu aç da pısta öyle yan.
Aha, o yes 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 yes.
Heh.
Bom bom bom, nice. İyi, hapım da var benim.
Güncelleme ile ilgili... Allah. Oğlum gözler varken gelmiyordu bu oyun. Ne oldu oyun?
31 Allah.
32'ye gireceğiz ya.
Kanka ölme ölme. Ha tamam.
Niye öleyim ya? Gözler var ya.
Oğlum 32 31 de vardı bir de orada.
Aa, bir bomba da ben buldum.
Oo, net bitti bu. Kanka game mode özelliği ne zaman gelecek?
<laughs> O gelmeyecek. El Splash beni aradı söyledi. Öyle bir şey yok.
Önden gidiyor musun? Sana güveneyim mi?
Ne açıdan?
Yürü işte, sen söyle. Aa! Ben bayağıdır oynamıyorum, hamlamış olabilirim. Ya da hamlamam lan. Ben Eren Baba. Tanı beni. Her eller beni elleyemez. Allahu Ekber. Kaça giriyoruz? Girdim. Sağ sol yok mu?
Sen benden önce giriyorsun.
İnsafsız. Evet. Ne oluyor lan?
Öndesin.
Ben rastgele giriyorum, tutuyor. Gene tuttu.
Oğlum rastgele gitme, rastgele gitme.
Şansa bak. Keşke kumar oynasaymışım. <laughs> Şu an full rastgele gittim ve her Eren elleri elleyemez. Lan espri de yanlış yaptık. Son anda hap içtim bir tane daha. Ya aga be.
Niye yapıştın lan? Ha sen ha.
Ulan ben
Ben de diyorum niye önden gidiyorsun sen?
<laughs> ben buna bomba attım, bomba ölmedi bu çakal ya. Ulan o video 6 saat uğraşmıştım.
Bomba mı attın şu an? Şu an bomba attın mı?
Yok yok test. Allah ölüyorum lan.
He.
Ay çıktı bir anda.
Oğlum deli misin? Eren peki?
Ay.
Ha, gel gel bir dolaba girelim. Peki sana bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Şimdi izleyen kankilerim. Eren Baba'ya ya bir konuştur be.
3. <laughs>
Eren Baba'ya şimdi Süper Hardcore Cart modu çok uzun süre sonra yaptık.
Sokak röportajlarındaki dayı gibi.
Ama bu videoya böyle güzel bir like gelirse yorumlarda söylerseniz Eren'e bir challenge yaptıralım.
Ay. Ne challenge'ı?
Doors Challenge. Onlar biliyor. Doors tayfa biliyor.
Ne gibi bir challenge mesela?
Ya challenge challenge. Sen orasını karıştırma.
Allah. <laughs> Challenge. Olur hocam.
Orası bizde.
Ben seni kaybettim.
Yaptırmamı istiyorsanız <laughs> lan önündeyim lan.
Bana bir Bana bir fener var. <laughs> Ben kanka burada. Aa! Ay! Ha buldum. Maymuncuk var istersen Kings. Evet arkadaşlar, bu videoya bir 10.000 like.
Kanka yok, biz bence anahtar arayalım.
Aa!
Ya oğlum.
Neyse dur, var parayı basacağım, dur sakin ol. Bomba var orada.
Seri canlan çabuk.
<laughs> Bomba var, sakin. Bir 10.000 like arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Ya bu video başa destek gelirdi de neyse. Şuraya kadar izleyenler o zaman kanka bunu 5000 yorum diyelim mi? Ulan o da zor gelir.
5000 yorum.
Video başı desek o da olurdu da.
Oha.
2000 yorum okey misin?
2000 yoruma sana challenge yaptırırız.
Tamam, buraya kadar gelen herkes yoruma Eren Army, abi Doors çek, ben Fatik Baba bir şeyler yazın ama 2000 yorum gelmesi lazım.
Ben Fatih bu bakayım ya.
<laughs> Ben Fatik'le Eren Baba çiftleşmiş.
<laughs> Sen neredesin he?
<laughs>
Git şu eşyalarını al.
Kanka o bir daha kapı açılmaz değil mi?
Hayır hayır, kapıyı ellemezsen açılmaz. 44'e gireceğiz.
Ay o bomba videosu aklıma geldi, hayatım kaymıştı ya. Gözüm morardı en son anasını satayım.
Gel.
Neredeyiz? 44. Oh. Allah pıst mı?
Gel gel, rahat ol.
Aydınlık yerde pıst nasıl geliyor ya?
Bir bomba daha var lan.
45, 45'teyim. Neredesin? Oh yes.
Bekle. Dikkat et muzlara. Geliyor bir şey.
Geldi. Tamam. Abi benim mahvediyor ya softbox. Bam. Allah erken girmedi inşallah. O benim videoda kanka bir tane kafa çıkmış. Troll face miydi? Farklı bir şey miydi?
Hı hı.
Demişlerdi abi bu binde bir çıkıyor.
Yok artık.
<laughs> Bilmiyorum öyle demişler kanka.
Senin sanki biraz kandırmacı işi var gibi.
<laughs> Ben de öyle oluyor bak. Video secret çıkıyor diyorlar ki yorumlara abi bu 10 milyonda bir çıkıyor, ne kadar şansın var.
<laughs>
<laughs> Benim Doors videonun yorumları.
Lan kınıklar şakacısınız he.
Valla Doors videonun yorumları full matrak ya. Bilmiyorum tabi, beni cahil gördünüz tabi.
Açıyorum.
Neredesin ki?
Ice var, dikkat et. Ya sen bir şey söyleyeceğim. Sen niye hep neredesin diyor.
Geldim.
Önüne baksana.
Kanka çok körüm ben. Bu abde zıbap. Ben konuşmayı unuttum ama. Aha figüre geldik.
Hı hı. Bak şimdi taktiği söylüyorum.
Abi ben direkt bombayı yapıştırayım mı? Biliyorum bunu altı.
Hayır hayır. Ha, burada figürü öldürüyorduk. Doğru lan.
Tabi tabi. Bombi ile kanks direkt bam bam bam.
Bomba bende iki tane var. Ben birini kullanayım.
Ben kullanayım. Ben öldüreyim direkt. Ya da iyi tamam, mantıklı oğlum seni öldürmen doğru.
İyi, tamam.
Bir tane sende bir tane bende kalsın doğru.
İki tane var. Eğil, sağa git.
Ama okey, kameranın gözüktüğü bir yerde yap. Şov istiyor insanlar. İnsanlar kan istiyor, ben Fatik.
Tamam gel. Ya peşimden gel, peşimden, peşimden gel.
Direkt yapıştır önüne. Direkt yapıştır.
Hayır ya, gel gel.
Öldür anne.
Şöyle koşu yoluna bak.
Patlat. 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 Bam. Yes. Ya o değil de.
Oh my god. Heh.
Benim doğrusu ben ışıklarda şeyini <laughs> ışıkları çok fazla şey ya.
Hı hı.
Dur bakayım onu arttıramıyorum. Lobby müzik, game müzik, sensitive.
ESC settings.
Önceki oyunlara göre bile çok karanlık gibi sankimsi. Aga be.
Vallahi bilmiyorum.
Neyse ben aldım kanka haritayı.
Helal lan.
Ulan şu çekmecelerden de bir kere güzel bir şey çıksa lan.
Bazen çok nadiren demeyeyim de çıkıyor.
Hap çıktı. O zaman hap koydum, hap koydum.
Ya dur ya. <laughs>
<laughs> Enerji. Bak kafasına altıma aldım. Oh my god.
Kitap toplayacaksın mı?
Topluyorum hemen ustam. Ustam.
Çalış ya. Çağırdı beni buraya bir de çalıştırıyor ya.
<laughs> Ay. Ya kanka bir tane haç bulmamız lazım. Haç koyunca küçük resme çok izleniyor bak. Haçlı şey. <laughs> Değil mi? Haçlı rush.
Oo.
Bak deli izleniyor.
Ben hiç koymadım bugüne kadar haç küçük resme.
O bizim haçlı rush videosu 1 milyona gidiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle yeşilli meşilli ya küçük resimde havalı.
Oha.
Bunlar taktik abi, YouTuber taktiği. Arada doğrusu çekiyoruz.
Tamam, şeyleri söyle, şeyleri.
Sayı işaretleri söyle bana.
Hemen söylüyorum ustam. Bir kare.
9. Evet.
Yıldız.
Evet.
Altıgen.
Altıgen. Altıgen. Evet.
Yıldız. 5 göz.
5 göz. Evet.
7 çarpı 9 üçgen.
9 üçgen. Evet.
Ay.
Sonuncusu.
Ay. 10 ay.
Tamam. Kapıya yakın mısın? Arkamda. Gerçi ulan sanki şey var.
Bayağı yakınım.
Figür var. Aga be.
Adam oha şansa bak lan, hepsini bulmadan çıktı.
Nasıl hepsini bulmadan çık.
Birkaç tane şey eksikti sanki kitap.
Aa, para topladın mı?
No no no. Neyse bombam var.
Bro.
Hapım. Maymuncuk belki bir işe yarardı da.
Aldım ben, alıyorum hepsini.
Okey. İyi ya, buraya kadar iyi geldik. Selam abi, bunun adı neydi kanks?
Lan. Ay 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 ay.
Aa skelet aldın mı?
Aa! Lan iskelete unuttum ya. Para da vardı ya.
Fa.
Oha oğlum, beni Screech yedi.
Kaybettik mi peki bu eli?
Oraya gitme, oraya gitme.
O ses o şeyin sesi mi?
Evet evet.
Oha o kadar ses mi çıkarıyordu? Kanka bende hiçbir şey yok.
Lan evet.
Ve şu an
Nasıl hiçbir şey yok ya?
sıfır. Ya hap var da şey ışık yok. Full seni takipteyim.
Ama he, pil bulursan okeysin ama.
Ne bulursam pil tabi.
Pil.
Ama muza bile ölebilir miyim acaba? 3 muza ölebilirim. Evet Screech.
Lan canın da mı az?
Evet. Ne oldu lan?
Ya desene.
Neredesin? Neredesin? Hah gel.
Gel buraya. <laughs>
<laughs> Ya bu monitör diye böyle ya. Çıldırmak üzereyim. Kör gibiyim şu anda arkadaşlar.
Bak bu tarafa gitme, o tarafa gitme, o tarafa gitme.
Tamam ben tamamen ayağının dibindeyim.
Buraya da gitme. Buraya. Aynen.
Pist pist efendim yavrum. Hap koydum hap koydum. İçime de hap koydum. O değil de oğlum.
Gel.
Şeylere çok uzağız ya gelse raşmaş.
Ha, ölürüz.
Aa bende şey varmış lan.
Ne varmış?
Şey içtim.
Ha, iç iç. İç onları iç.
Şey. Adını unuttum yani. Buna defans diyesim geliyor. Kalkan. Hap koydum hap koydum.
He, burası sıkıntılı.
Neredeyiz? Ha tamam. Yani canavar yemediği sürece dolan dolana bulacağız artık.
Bak vitamin var şurada. Al bakalım.
Allah. Her yerimden secret çıkıyor.
Eren Buba.
Var bende vitamin. Ay bir tane daha alayım. Zarar gelmez. Şimdi evet ben burayı nasıl bulacağım bu kör kafayla? Yavaş yavaş duvarların dibine.
Kör. Aynen duvarları takip et.
Böyle.
Bir yerde birimiz bulsun. Oğlum bende 3 tane bomba oldu. <laughs> Ha, bir tane daha çıktı buradan.
Oha.
Artık patlatırım her şeyi.
Distribütör olunca veriyorlar ya.
E tabi.
Allah.
Splash izliyorsun biliyorum, iyisin. İyisin, yapıyorsun bu işi Splash.
<laughs>
Helal lan sana. Bu ne oğlum, her yerden vitamin çıkıyor.
Yok mu ya abi doğrusu yeni güncelleme be?
Var var iş. İnş.
Abi çıldıracağım. Işığı kapatasım var da o zaman olmaz. Aa.
Olmaz.
Körüm ya resmen. Bir dakika lan. Oha. Aa şöyle oynasam da. Oha gözlüksüz daha net görüyorum lan. Aa benim gözlüğüm pismiş kanka.
<laughs>
<laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Senin camları bir silmek lazım.
Benim camlar pismiş. Hemen arkadaşlar bir dakika. Şu arada Screech öldürmezse 2 dakika göz temizliği. Ya bir Screech dur.
Screech gelir ama bu arada. Çok geliyor karanlıkta.
Bir yandan bakıyorum.
Bu
Hemen şöyle speedrun bir göz temizleyici. Kolonya artı peçete.
Ya ben de şalter arıyordur bu diyorum.
<laughs>
Bak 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 gel buraya bak buraya. Gel buraya.
Bir dakika. Dibimde miymiş?
Bak bak buraya bak.
<laughs> Dur, neredesin? Orada mı?
Bak.
Ha. <laughs>
<laughs> Ya yarım saattir diğer odada ben şalter arıyorum bu da sen burayı arıyorsun diye.
Arkadaşlar. Gözlük böyle kötü bir şey. Ay bakayım. Neyse speedrun bir temizlik. Neyse biraz daha iyi oldu. Efendim Secret canım benim. Kanka bu sefer de seni kaybettim.
Gel.
Aa ben yanlışlıkla şarteli kapattım lan.
Gel gel. Kapanmıyor.
Aşağı düştü şartel.
Lan gel gel açık.
<laughs> Ha!
<laughs> Dikkat et, muz var.
Neredesin? İmdat! Geldim. Elindeki mavi şeyden seni takip ediyorum. Kapı nerede oğlum?
Fark ettim onu. Gel burada gel.
Yavaş yavaş arkadaşlar. Sakin sakin. Götüm götüm diye tabir et.
Pil lazım yoksa öleceğiz ona göre.
Allah! Nerede? Nerede?
Bu odada sakin ol.
Dolap. Dolap yok.
Sakin ol.
Allah bismillah. Tamam. Geliyor. Girdim. Tamam arkadaşlar pro moda geçiyorum sakin. Şimdi şuradaki çekmecelere bakalım.
Çekmecelere bak, pil lazım.
Ay ses geliyor kapıdan.
Kendine de bul. Hı?
Kapıdan ses geliyor.
Bak orijinal kapı açıldı zaten ona göre. Kapı açma.
Okey. Aa yara bandı buldum.
Güzel.
Maymuncuk buldum. Orijinal kapı açıldı mı? Night Allah.
Şurada çakmak var burada bak, ışığın yoksa Allah.
Neredesin?
Bak burada çakmak. Elimde şey tutuyorum, mavi tutuyorum.
Geliyorum. Kanka burada ses geliyor. Kapıya mapıya girmek yanlışlıkla.
Tamam. Girme girme tamam.
Allah. Night Vision var, dikkat et.
Ya Night Vision ne ya?
Şey Vision. <laughs> Kanka oynamayınca tekrar kendi jargonuma <laughs> girmişim.
Night Vision ne? Nereden uyduruyorsun yine ya?
Aha. Aa 66.
Göz Allah buradan pil çıksın ya ne olur lan.
<clears throat> Hadi bismillah.
Gel. Gel buradan şey al.
Aga be, skeleton almadık değil mi?
Bomba al.
Var var.
Fazla.
Hem bir tane daha alayım. Kanka finaldeki figürü de öldürebiliyoruz değil mi bombayla?
Şurada.
O zaman final kolay.
Evet evet. Ya bu oyunda komple şey hariç Jeff the Killer bir bug'lı gelmezse oyun çok basit zaten ya.
Nice. Hı hı. Nice.
Seek koştururken bazen Jeff the Killer geliyor o koridorun başında.
Oha.
Sen ne deniyordu lan onlara böyle nasıl yani?
Şu an internet var değil mi?
Eren
Benim yandaki sekme çöktü de bir anda. Neyse vardır inşallah.
internet olmasa nasıl konuşacağız?
Korktum bir anda. <laughs> Yandaki YouTube sekmesi bir anda şey dedi.
Sen var ya. Sen var ya.
Maalesef şu anda ulaşılamıyor aradığınız YouTube'a.
Senin kafa hafiften.
Ya pıst mıst.
<laughs> Doors'a girince oğlum benim altta 8 tane item var.
<laughs> Korkuyorum.
Ben hangi birine nasıl tıklayacağım?
Alt deyince komşu diyorsun sandım.
He bak burada mesela Jeff the Killer gelse
Allah korusun. O işte 1 milyonda bir ihtimal herhalde ha.
ölme.
Haydi bismillah.
1 milyonda bir ihtimal değildir ya.
Kanka sende mi? Sende miyiz kapı? Sendeyiz hadi, ben riske girdim. Ben stres yaptım kanks.
Bakacağız.
Sağ.
Sağ.
Sol değil. Neresi?
Karşı.
Ben kaybettim, kaybettim, ölüyorum.
Karşı karşı.
O kadar karanlık ki göremiyorum.
Sol.
Gene mi karşı, sol mu? Ben gittim abi, net gittim.
Sağ.
Sol, sağ gittim ben.
Sağ.
Arkamda sağ. Dibimde kanka. Ölüyorum.
Sol.
Aa! Sağ mı sol mu sol mu?
Sol. Oğlum sol diyorum ya.
Öldüm ben.
Ölme lan.
Öldüm.
Öldüm mü?
Öldüm.
Ölmedim de.
Öldü öldü.
<laughs> Ya nasıl öldüm ya?
Abi çok karanlık ya, bu bu kadar değildi ya. Dur monitörün ayarından deneyeceğim arttırmayı ya. Odayı göremiyorum. Bir dakika ya, bunu nasıl arttırabilirim ki manuel olarak? Settings. Şu an hesapta brightness arttırdım da bakayım bir işe yarıyor mu? Kendimi öldürmeye çalışıyorum.
Oha, iki bombaya ölmedim lan.
<laughs> Gözümün önünde öldü. Kontrastı da azaltsam acaba işe yarar mı? Let's go. Ay körüyüm vallahi kanka. Bak oradaki odayı görmedim düşün.
Ice var. Ya ambush ne alaka ya?
Allah.
Bu ne lan?
Ödüm patladı.
Creek. Öldün mü? <laughs> Allah cezanı ver.
Oğlum bunda o sesi gelmedi lan.
Evet evet.
Allah.
Allah.
Ne yapacağız? Var mı dolap? Lan oğlum bana attın. Aman. <laughs>
Ölmezsin ölmez. Allah patlamadı. Ben öldüm. <laughs> Tutturamadım ya.
Ya şaka gibi. Öldür lan beni halt. <laughs> Yerde cesedi yatıyor. <laughs> Çok gıcık ya bu halt.
<laughs> Ambush.
Ananı. Ya ucundan ya.
Öldün mü? Aa şef. Ya ne yapacağız şimdi, bomba da yok. Gel bunu dodge'layacağız. Bunu düşüre düşüre oynayacağız bunu.
Allah üstüme atladı lan. Ya ananı.
Ya sen ya burada nasıl yanar bir insan ya?
Sesi gelmiyor ki bunun.
<laughs>
Sesi gelmedi ki bunun ya. Ya kapayalım bitirek kanka videoyu.
Sen var ya. Gidelim.
Arkadaşlar bitiremedik. 77'ye kadar geldik.
Hayır ya. Dur lan.
Bitiremedik.
Bu da kapıyı açmadan bile geliyor burada canavarlar.
Bu ne lan? Bir şey geliyor.
Oo.
Tamam ölüyorum.
Ya.
Yeter arkadaşlar bu kadar. 35 milyar kez öldük artık yeter. Bak şakasız Discord'da 3,5 saattir 3 saattir oynuyoruz, konuşuyoruz.
Aga be.
Bir 77'ye kadar gelebildik.
Eren hep beni lafa tuttu arkadaşlar.
Aynen aynen. Distribütör dedik, 100'e kadar gelir dedik. Bak sakat oldu, topal yürüyor. İnsan sırtlar taşır.
Vallahi bir tık öyle oldu gibi. <laughs> Ya oğlum şu var ya, dünyanın en komik editi değil mi ya?
Gel hadi lobide çıkış yapalım. Roblox oyunu. <laughs>
Bu çok iyi ya. <laughs>
3,5 saat hardcore yenemeyince benim mental.
<laughs> Tam olarak bak.
<laughs> Ay.
Art geçemeyince biz.
Arkadaşlar başaramadık. Bu sefer başaramadık. Her dakika başaracağız diye bir şey yok. Bak tam da Oyasiye şeyse ya. Laz böyle bir şeyin önüne geçip açıyordu ya plağı.
Evet.
Tam şurada plak açıyordu.
Hı. Hangiler?
Bitiremedik arkadaşlar, başaramadık. <laughs> Neyi başaramadım? Bizim mental artık bozuldu. 3,5 saattir hardcore oynuyoruz.
Ya bir kere gecenin birinde bizim ne işimiz var burada ya?
Her doğrusu da bitireceğiz diye bir şey yok. 11'di başladığımızda, 10.30'tu be.
Doğru. Doğru. Adam haklı.
3 saat arkadaşlar, şakasız 3 saate yaklaşıyoruz, bitiremedik. Ben Fatik yüzünden. Oynamayı bilmiyor.
<laughs> Bana mı patladı?
<laughs>
Saçmalama. Aa, bana patladı.
Oynamayı bilmiyor.
Daha neler?
Gidiyor. 90'a kadar tek başıma gittim dedi kanka, dedi baştan başlayalım, ben siz bitersen olmaz falan.
Ne?
Nasıl ya? Bak sen, ama sana bak, sana harbiden bir taktik vereyim mi?
Ver.
Süper Hard modu geçmek istiyorsan, hayır.
Oynama.
Süper Hard modu geçmek istiyorsan Ben Fatik kanalındaki Süper Hard Mod videosunu izleyip oradan taktikleri öğrenebilirsin.
<laughs> Başaramadık arkadaşlar. Biz izlediğiniz teşekkürler. Eğer bu video 10.000 like gelirse bir daha denemeyiz.
Aga be. Eren'e challenge yaptıralım ne olur ya.
<laughs>
Eren'e challenge yaptıralım arkadaşlar.
Evet. Güzel bir like gelirse buraya kadar, bak buraya kadar zaten kemik kitle izler. Bu video eğer çok izlenirse, 100.000 izlenirse buraya kadar 15.000 kişi izler. O 15.000 kişi bir like'a tıklasın. Yani bir %10-15 sonuna kadar izler, kökene kadar.
Tıkladılar. Çoktan, çoktan tıkladılar.
Sonuna kadar izleyenler tıklasın. Challenge yapalım, bir şeyler yapalım. Bu adamla video çekelim.
Ben challenge hazır.
Videolara like gelmiyor diye videolara konuk gelmiyor. Diyor az like geliyor senin videona diyor.
Ne?
<laughs>
Wow, çarpılacaksın oğlum, çarpılacaksın. Ya son 10 kelimesinden 8'i yalan ya.
9'da şüpheli. <laughs>
<laughs>
Ay, yeter, mental bizim dağıldı.
Evet.
Hoş, teşekkürler kardeşim katıldığın için videoya.
Rica ederim. Çağır gelirim ben. Sen çağırmıyorsun ki geleyim.
Aynen, aynen.
Keşke çağırsan.
Aynen. Aynen.
<laughs>
3 aydır peşinde koşuyoruz lan, 3 aydır. Yok ekiple video çekeceğim.
Yalan, yalan söylüyor.
Yok manikürüm pedikürüm var.
<laughs>
Tamam hadi kaçalım. Bize teşekkürler arkadaşlar.
Hadi.
Dediğimiz gibi like atarsanız ben tekrar daha fazla video gelir. Tekrardan geldiği için teşekkürler kardeşim, öpüyorum.
Rica ederim. Kendinize dikkat edin.
Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bir de ben söyleyeyim mi lan onu?
Ha söyle. Oo şu an açı çok güzel.
Ben bak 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 şunu. Ben sizi çok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman çok iyi bakın. Kendinize happy kalın.
Ben de senin taklidini yapayım mı?
Yap.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Doors'un yeni bölümünde bugün ben bak bir dakika, bitmedi.
Ya ne alaka? Barış Özcan mı doors oynuyor? Bu kim?
Aile yayını yapacağım bugün sizlerle. Lan bile demiyorum ben. <laughs> Genel izleyici kitlesi. Annenizle babanızla izleyebilirsiniz.
Ara nasılsın?
<laughs> Çupamızı verin. Hadi kaçak ya, bu video sulandı iyice. Hadi bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize bakın. Bay bay.